KTÜ TV'den herkese merhabalar. Haftalık gelişmelerin yer aldığı programımızla tekrar karşınızdayız. Üniversitemiz Sağlık Bilimleri Enstitüsü Hemşirelik Anabilim Dalı Doktora öğrencisi olan öğretim görevlisi Ezgi Demirtürk Selçuk, TÜBİTAK programı kapsamında desteklenmiştir.
Üniversitemiz Sağlık Bilimleri Enstitüsü Hemşirelik Doktora Öğrencisi Öğretim Görevlisi Ezgi Demirtürk Selçuk'un göçmen kadınlara sağlık sorumluluğu, aile planlanması bilgi ve tutumlarına yönelik verilen hemşirelik girişimlerinin değerlendirilmesi başlıklı projesi TÜBİTAK Hızlı Destek Programı kapsamında desteklenmiştir.
Üniversitemiz Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü akademisyenleri 1. Mansiyon Ödülü'ne layık görüldü.
Üniversitemiz Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü akademisyenlerinden Doktor Öğretim Üyesi Demet Yılmaz Yıldırım, Doktor Öğretim Üyesi Beyza Karadeniz, Öğretim Görevlisi Ayşegül Özyavuz ve Araştırma Görevlisi Ezel Yağmur Çebi Okumuş'un yer aldığı ekip tarafından hazırlanan proje, Adana Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Daire Başkanlığı tarafından Adana'nın Kurtuluşu'nun 100. yılı anısına düzenlenen 5 Ocak Parkı ve yakın çevresi kentsel tasarım yarışmasında 1. mansiyon ödülüne layık görüldü.
Üniversitemiz ile Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ve Genç Türk Grup Kimya arasında patent sözleşmesi imzalandı.
Üniversitemiz ve Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ile Genç Türk Grup Kimya arasında akademisyenimiz Profesör Doktor Ahmet Yaşar, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi akademisyenlerinden Doçent Doktor Özlem Faiz ve Mehmet Ziya Hacı Murtazaoğlu'nun sahip olduğu patentli buluşun devredilmesi kapsamında bir sözleşme imzalandı. Bu patent, üniversitemiz adına kayıtlı patentin ticarileşen ilk örneği niteliğini taşımakla birlikte imza törenine başkanlık eden rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı, patentin ortak buluşçuları olan akademisyenlerimizi ve Genç Türk Grup firmasını tebrik etti.
Üniversitemiz Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı tarafından Öğrenci Çağrı Merkezi hizmete açıldı.
Öğrenci Çağrı Merkezi'nde ve buna bağlı olarak kurulan santralde IP telefonlar üzerinden görüşmeler gerçekleştirilecek olup daha önce çağrı merkezi tecrübesi bulunan iki personel görevlendirilmiş bulunmaktadır. Çağrı merkezinde aramaların kayıt altına alınması ve yanlış numara aramalarının minimize edilerek öğrencilerin sıkça sorduğu soruların cevaplanması, daha karışık işlem gerektiren görüşmeler için bürolara aktarım yapılması planlanmaktadır. Ayrıca arayan numara görüntüsüyle gerekli görülmesi durumunda ilgili öğrenciye dönüş yapabilmesi düşünülmektedir.
İhtiyaç sahibi öğrencilere ücretsiz kıyafet desteği sunmak için butik mağazalar açan Türk Kızılay, Üniversitemiz Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı bünyesinde de bir mağaza açtı.
Hayırsever vatandaşların ve yardımsever firmaların katkılarıyla hazırlanan bağışlar, üniversitemiz vasıtasıyla ihtiyaç sahibi öğrencilere ulaştırılmayı hedefleyen mağazanın açılışına Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı, yönetim ekibi ve öğrenciler katıldı.
İçerisinde giyinme kabinleri, raf ve standlarla çeşitli ve kaliteli giyim ürünlerinin yer aldığı mağazaya gelen öğrencilerin normal bir mağazadan alışveriş yapar gibi ürünleri seçmesi ve bu ürünlerle hiçbir ücret ödemeden sahip olması fikrinden yola çıkılmakla birlikte yapılan bağışların gerçek ihtiyaç sahiplerine, öğrencilerimize ulaşması amaçlanmaktadır.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.